Herkese selam millet. Bugün evde oje yapacağız. İstediğimiz renkte, kırmızılıkta ya da morlukta yapacağız. Silik bir mor da yapabiliriz. Canlı bir mor da yapabiliriz. İsterseniz malzemelerimizi göstereyim. Öncelikle bir tane çok markası fark etmeyen şeffaf cila. Rengimiz için benim bu kullanmadığım bir far paletim. Biraz eski. Hatta şu rengiyle yapmışım, mavi renk bir oje. Ama bugün mavi renk değil de daha böyle mor yapacağız. Sonrasında böyle içine tozumuzu koyabilmemiz için böyle bir kağıt alıyoruz. Bir de karıştırma kabı. Fark etmez. Bu benim deodorant. <laughs> Bitmiş deodorantımın kapağı. Şimdi öncelikle farımızı bir ayarlayalım. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben genelde böyle mor renkleri sevdiğim için mor yapacağım. Bir de arasına belki başka renkler de karıştırabilirim. Çok güzel sonuçlar çıkabiliyor. Şöyle. Bunu birazcık kağıda aktarması zor olabilir. Ay, mavilik de gitti. <laughs> Neyse, biraz da mavilik olsun. Yani bu evde bu ojeyi yapmanızın bir avantajı da şu. Normal ojelere göre böyle evde yapacağınız bir oje daha çabuk kurur. Ve daha dayanıklı olur. Yani ben ara sıra yapıyorum kendime böyle güzel renklerden. Hoşuma giden renklerden. Bayağı kullanışlı oluyor. Ama bunun şöyle bir dezavantajı var. Çabuk bozulabilir. Eğer sürekli kapağını açık bırakırsanız ya da ne bileyim açıp açıp hani rengine bakmak adına ojenin kapağını çok fazla açarsanız bozulur. O yüzden kullanmadığınız zamanlarda hani, şunun rengine bakayım diye açmayın. Evet. Şimdi bu morun içine ben birazcık da hani böyle açık renk olsun diye. Bir de dur bakayım şöyle bir hangi rengi olabilir. Biraz da mavilik ekleyeceğim ben. Evet. Köşeye alalım. Şimdi cilamızın hepsini boşaltmayacağız. Yarısını şöyle boşaltacağız. Biraz daha.
Evet ve karıştırıyoruz. İyice karışmasına dikkat edin. Topaklanma olmasın kesinlikle. Ve karıştı. Şimdi kalanını ojemizin içine dökeceğiz. Etrafı da dökeceğiz. Ay, neyse. Şu kağıdımızı şöyle alalım oraya. Şimdi bunu iyice karıştıracağız. Ve ojemiz hazır. Şöyle bir renk oldu. Çok tatlı bir mor. Ben çok böyle belli belirsiz renkleri seviyorum. Yani tırnağımı tam kapatmayan. Siz daha yoğun renkler istiyorsanız daha çok içine far karıştırabilirsiniz. Bu renginizin yoğun ya da silik olmasını etkiler. Daha mor bir renk istiyorsanız daha çok far karıştırırsanız daha mor bir renk elde edersiniz. Ben bunu genelde French'lerde falan kullanacağım için çok bir mor istemedim. Bir de zaten hani çok fazla rengim olduğu için mor olarak daha böyle French'lerin altına. Şimdi bir kat daha geçeceğiz. Yani evde canınız sıkılıyordur. Böyle bir şey deneyebilirsiniz. Ben bu yöntemi bundan yani bayağı bir önce keşfetmiştim. Birkaç yıl önce falan. Ay, hala yapan var mı bilmiyorum. Dedim sizinle de bildiğimi paylaşayım. <laughs> Neden paylaşmayayım, değil mi? Bu aralar tırnak üstünden gidiyorum ama biraz da artık cilde döneceğim. İnşallah birkaç güne kadar dermaroller videomuz da gelecek. Siparişlerim yeni geldi. Beklediğim ürünlerim. O yüzden dermaroller videomuz birazcık gecikti. Evet. İkinci katımıza sürdük. Normalde yani ikinci katta rengini veriyor. Yani şöyle, ay dokunamıyorum. <laughs> Hiçbir yere bulaşmasın diye. Ay ne kadar temiz masa örtüm. Neyse, sonra <laughs> temizleyeyim ben seni.
Yani rengimiz şöyle bir rengimiz oldu. Ojemizin rengi mükemmel rengi böyle. Çok güzel bir mor. French'lerde falan çok güzel durur bu tek kat. Yani French eğer böyle uçları kireç beyazı, direkt beyaz istemiyorsanız çok güzel durabilir. Hatta bununla ben bir French yapayım. Çok hoş durur. Evet, ojelerimiz bitti. Kendi evde yaptığımız ojemizin rengi böyle. İstediğiniz renkte, istediğiniz tonda siz de evde kendiniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve minicik, küçücük, şu kadarcık, bak şu kadarcık bir like kondurmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.